Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine Hellcase'deyiz. 618 dolarımız var. Bugün 618'de güzel kaslar açıp güzel şeyler yapmaya çalışacağız yine bakalım. Sizler de burada takılmak isterseniz videonun açıklama ve yorumlar kısmına sabitlemiş olduğum linkten gittikten sonra sağ üstteki refill açılan ekrandan enter promo code kısmına xm1nn kodunu kullandığınız takdirde abi şu apply butonuna tıklayaraktan %10 deposit bonus ve 70 centlik bedava bir bakiye alıp siteyi ufaktan deneyebilirsiniz. Test edebilirsiniz. Örneğin burada kasa açılımı yapmak istersen kanka sen de ne yapıyorsun? Buradan bonusunu aldıktan sonra artık hangi ödeme yöntemi sana uygunsa Visa, Mastercard, GTA, Crypto, Shadow Prison, CSGO skinleri gibi ödeme yöntemleri geçerli. 10 atarsan sırf bu kod sayesinde 1 dolar ekstra alıyorsun. 100 dolar atarsan 10 dolar ekstra alıyorsun gibi de düşünebilirsin. Bakalım Case Battle'larda 30'luk var, 24'lük var. Hadi şu 30'luğa girerekten bir başlayalım. Burada bayağıdır bir şanssızım var arkadaşlar. Acayip bir şanssızlık var üzerimde. Nalet var. Bugün bu video bunu kırmaya geldik umarım. Haydi bakalım. Don isimli arkadaşımıza vs atıyoruz. İlk kasadan bir çıtır öndeyiz kanka. İkinci kasa döndü. Burada da okey, adam birazcık yaklaştı. Sondaki kasalar iyi. Bunlar birazcık ucuz kasalar aslına bakarsanız. Bu Classy'den güzel şeyler çıkabiliyor. Covert'tan güzel şeyler çıkabiliyor. Son kasayı çok bilmiyorum ama buradan bize bir 4 geldi. Okey. Toplamda 30 verdik bu battle'a. Peyleyecek mi hiç bilmiyorum. Bir 9 daha geliyor. Güzel. Ama her an geçebilir. Çünkü yani 10 dolarlık 9 dolarlık kasalar var. Burada bize bir 16 geliyor. Gayet güzel. Gayet güzel. Adam da şöyle bir 10 çıkarsa buradan çok güzel olabilir bence. Tamam. Okey. Peyledi. Peyledi. 53 dolar. Fena değil arkadaşlar. 30'luk var bir tane de. Buna girmem. 20 tane Glock kasası diyor. Saçma kanka. Tamam, başka da battle yok arkadaşlar. Güzel. Benim girmek isteyeceğim turdan. O yüzden kendim takılacağım kanka. Ne yapalım arkadaşlar, bugün ne açalım? Egi Plosive kasası 59 dolar diyor. Ver baba iki tane. Of, millete gidenlere bak. Millet çıkarıyor tank diyor adam. Lan şu gelse. Bunlar ne kadar acaba? Bir haftası varmış bu kasaların. Umarım güzeldir. 102 dolar fena değil. Ben daha kötü bekliyordum açıkçası. Bir tane daha şans verebilirim bu kasaya. Çok batırmadı. Belki güzel bir drop'unu alırız diyecektim ki en kötüsü geliyor. %26 şansla gelenden 30 dolarlık. Bir daha deneyeceğim. Yarısını verdi ama denemek istiyorum kanka. Yeni gelen kasa yok abi, vermiyor. Vermedi mi vermiyor arkadaşlar, işte böyle oluyor. 32 sal abi bunu. Skin Hunt kasası 20 dolar diyor. Ver bakayım bundan. Şöyle 5'li açacağım. 100 dolarımı verdim buraya. Haydi oğlum Hellcase. Haydi oğlum Hellcase. Bir Komicho var. Başka da bir şey yok gibi şu an için. Vortice'lerimiz birazcık pahalı. 141. Güzel. 100 vermiştik. 40 dolarlık bir profit. Bir 5'li daha patlattım o yüzden. Haydi bakalım. Yeni kasalar katlatır genelde. Kill Confirmed bıçak bıçak gelmedi. 57 57 ne alaka? Hyper Beast'ler falan. Tamam, az önce aldığımız karı geri aldı arkadaşlar. Grenade Basket kasası 12 dolar. Bundan 10'unu açarım kanka. 120 dolar veriyorum buraya. Of, onun animasyonu da ayrı bir güzel ama Jaguar dışında pek de... Aa, Jaguar da gelmedi. Sağa kaymış. 77.
Kanka 31 kaldı. Battle Bunny ver bakayım bundan. Batırdı arkadaşlar birazcık ya. Biraz bayağı batırdı. Bunu hızlı açacağım space'e basaraktan. 20 dolar da buradan geliyor. Genel manada bir bakalım kaçtayız abi şu anda. 527. Biz bu videoya kaçta başladık? 560'la mı başladık? 580'le o civar bir şeyle başladık diye hatırlıyorum. 600 olabilir. Kafa gitti arkadaşlar şu an. Şimdi şöyle bir upgrade denemek istiyorum. 16 to 40 abi. Sağdan. Redline için let's go. %36'mızı yaktı burada. Problem değil. 20'yi 60'tan atacağım. Gene sağ diyorum. %31. Bir tane sağ vuruyoruz. Çok güzel. 3x'imizi aldık. Az önce yaktığımızla hani onu da saysak gene karlı oluyoruz. Gayet güzel oldu bu. 16'yı tekrar bir 60 deneyeceğim ben sağdan. %25. Bu da geliyor. Bu da geliyor. Hangi item olduğu önemli değil arkadaşlar bu arada. Direkt bakiyenizi buradan ShadowPay'e çekebiliyorsunuz ve oradan istediğiniz skinleri daha da ucuza, daha da güzel skinler alabiliyorsunuz. Onu da göstereceğim videonun sonunda sizlere. 79'u kanka 120 yapsam bana yüzde kaç verirsin? Şöyle bir uğursuz mesela. %59. Bu sefer sol diyorum. Ama yapma bunu işte be oğlum. Bunu yapma. Bir sağ daha vardı. Şimdi o kadar vuruyorsun küçükle, bunu yakıyorsun, üzüyor kanka, anladın mı? 2x atmamız lazım şimdi bunu. Kırmızı bıçak için sol abi, sol. Let's go. Bir tane sol gelmeli diye düşünüyorum artık. Çok güzel, çok güzel topladık. Az öncekini kurtardık. Problem yok. Ben bunu bir daha basacağım abi 2x'ten. Factory New StatTrak Ursus. Yanına bir şeyler daha eklesek. Dur bir dakika, bunu değil. Şöyle bir şeyler yapsak. Bir dakika, 400 yazalım biz buraya tekrar. %47. Bir de bunu eklesem. Ama her seferinde değişiyor burası 2x ot olduğu için. Item'ı yeniden seçmem gerekiyor. %50 abi. Let's go lütfen ya. Sol. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. 400'lük bıçağı koyduk beyler. Gayet güzel, gayet güzel kanka. Hangi item olduğu önemli değil dediğim gibi. İstediğiniz item'ı çekebiliyorsunuz. Problem yok. 790'dayız. 30'u kanka 60'tan atacağım. Sol diyorum tekrardan bakalım. Bu M4 bugün bize şanslı geldi. Çok güzel. Bunu da geçiriyoruz arkadaşlar. Şimdi bunu da 1.5 veya 2 katından atacağım. Bir tane, hatta 1.5'tan atayım direkt. Bir tane bıçı da bundan yapsam benim için güzel olur. Sağdan attım bakalım. Abi gene aynı yere bir daha veriyor işte. Bunu bilemiyorum. Niye bilemiyorum anlamadım ama bilemiyorum. Sağ tekrar. Babacım artık bir sağ ver lütfen. Lütfen artık bir sağ ver site. Lütfen artık bir sağ. Hak ettim bunu. Kanka dalga mı geçiyorsun ya? 520'yi. Abi basacağım. Basacağım çünkü geçirmesi lazım. Hiç sağ vermedi arkadaşlar. Full sol atıyor. Şu 8700'ü de kullanalım bence. Şuradan hemen bir tane kasa açalım. Ekstra şans olsun kanka bize. Tık. Bir tane Phantom geldi 7 dolar. Okey, 3500 daha var. 2800'lükten de bir tane hızlısından açıyorum. Bu puanları da upgrade yaptıkça kazanıyorsunuz kanka. Bedavadan böyle itemlar veriyor sizlere. Itemlarımın hepsini seçiyorum. 1K'ya basacağım abi. 500'den 1K'ya. Şu güzel bıçak. Abi lütfen bir tane sağ ver artık. Let's go ya, hadi. Dur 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 be. Lan nereye gidiyorsun, nereye?
Arkadaşlar Hellcase beni üzmeye devam ediyor ya. Allah Allah. Ben mi kaşınıyorum? Ben mi kaşınıyorum? Oğlum arkadaşlar vallahi bu site beni deli edecek. Gerçekten tilt oldum şu an. Harbiden tilt oldum ya. Ya onu vermeyip bunu mu veriyorsun site? Dalga mı geçiyorsun benimle? Dalga mı geçiyorsun benimle? Ya verdiğin eşyaya bak ya. Ayıp lan sana. Ya puh lan senin kalıbına site. Yuh lan sana. Lan 500'ü geçirtmedin. Geçirttiğin item'a bak. 10 dolardan bu da gelirse 280. Olamadık arkadaşlar. Yani öyle bir şanssızlık var ki yakamda, böyle ucuna geliyorum ucundan gidiyor kanka. Gördünüz zaten yine. Yani biraz da bende mallık olabilir ama bu lose'un verdiği bir şey mi diyeyim. Neyse arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Refill'den zımın kodunu kullanmayı unutmuyorsunuz. Lütfen kodu kullan. <laughs> Batıyorum sürekli arkadaşlar ya. Böyle olmaz ki ama. Neyse, profil resmimize tıklıyorsunuz. Bir göstereyim. Buradan transfere tıkladığın zaman kanka mailini onayladıktan sonra ShadowPay'e çekebilirsin bakiyeni. Item'ını satıp ShadowPay bakiyesiyle birlikte istediğin eşyayı çekebilirsin. Herhangi bir sınırı yok. İstediğin kadar istediğin eşyayı, istersen envanterde, istersen tekli bıçak yap. Kafana göre. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bu videoda olmadı. Bir gün olacak ama. Hoşçakalın ve bay bay.